Anadolu Yakası Bosna Sancak Derneği Başkanı Sayın Erdoğan Erdem bizlerle birlikte Haber 16'da. Sayın Erdem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ulusal Televizyon'a ve ailesine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Evet, unutulmayan bir acı katliam, Srebrenica katliamı hafızalardan silinmiyor, hala taze. Ancak Hollanda hükümeti bir karar aldı, bir ödül verdi. Burada görevli olan Hollanda Birliği'ne. Nedir bu ödül? Ne olmuştu? Biraz sizden dinleyelim mi?
Öncelikle 1992-95 yılları arasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın göbeğinde 350 bin insanın ölümüyle sonuçlanan Bosna Savaşı'nın acıları devam etmektedir. Geçtiğimiz hafta Hollanda hükümetinin almış olduğu karar Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü bir kez daha gösterme fırsatı verdi bizlere. Bosna Savaşı'nda Srebrenica kenti Birleşmiş Milletler Hollanda askeri yönetimine güvenlik bölge ilan edip Hollanda askerinin koruduğu bir kentti Srebrenica. Hollanda askeri bölgeyi, güvenli bölgeyi 11 Temmuz 1995 yıllarında Ratko Mladic komutasındaki Sırp askerlere teslim ederek bir Bosna Boşnak soykırımının olmasına öncülük ettiler. Ratko Mladic kameralar karşısında o gün Türklerden ve Müslümanlardan öcümüzü alıp Sırp bayramı ilan edeceğimizi kameralar karşısında söyleyip o gün Müslümanlardan ve Türkleri katledeceğini söyleyip 8372 kişiyi katlederek Srebrenica'da Boşnak soykırımı gerçekleşti. Geçen haftada Hollanda hükümeti Bosna Hersek'teki savaşta Srebrenica'da görev yapan ve buradaki binlerce Boşnak Müslümanın katledilmesini engelleyemeyen askerlere Hollanda hükümeti jest ve takdir göstergesi olarak 5'er bin euro ödeme kararı aldı.
Ne kadar dediniz?
Lahey Uluslararası Mahkemeler tarafından 5000 euro.
Evet, yüksek bir rakam.
Lahey Uluslararası Mahkemesi tarafından tescil edilen tüm insanlığın yüreğini burkan bu Boşnak soykırımını göz yuman askerlerin öldürmesini tüm insanlık adına şiddetle kınıyoruz.
Evet.
Anadolu'ya olarak Balkan Rumeli Derneklerimiz adına.
Evet. Peki şunu merak ediyorum. Hollanda hükümeti neden böyle bir karar aldı? Siz tepkinizi evet burada dile getirdiniz ama gereken kurumlara başvuracak mısınız? Ne yapacaksınız?
Uluslararası mahkemelerde zaten tescil edilmiş soykırımımız, Boşnak soykırımını bu zamana kadar yaşadığımız, mücadele ettiğimiz süre içerisinde bütün uluslararası mahkemelerde tescil edilmiş. Hollanda hükümetine ve Hollanda konsolosluğuna da bir basın açıklamasını yaparak tepkimizi gösterdik. Bunun buradan izleyen seyircilerimize şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Hasan Nuhanovic, Srebrenica askeri o zaman orayı terk ederken şu andaki tek canlı tanık ve Hollanda askeri. Geçen yıl Son Sığınak adlı kitabında buradaki Uluslararası İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük soykırımında kitabını yazan kişi. Bunu buradan bütün seyircilerimizin Hasan Nuhanovic'in Son Sığınak kitabını okumasını tavsiye ediyorum. Uluslararası arenada yapılan Avrupa'nın ortasındaki ikiyüzlülüğü, emperyalist güçlerin ülkeleri nasıl kullandığını ve 1878 yılından itibaren Osmanlı'nın Balkanlardan çekildikten sonra yaklaşık 6 milyon Türk ve Müslümana sistematik bir şekilde soykırım yapıldığının ne yazık ki zaman içerisinde jeopolitik gözlemlediğimiz zaman Avrupa içerisinden Türk ve Müslümanlar uzaklaştırılıyor. Bugün Akdeniz'de, Ege'de olduğu gibi
Arkadaşlar bir daha mı bağlasak konuğumuzu? Çünkü çok sağlıklı bir yayın olmuyor.
1878'den sonra Osmanlı'nın bölgeyi terk etmesinden sonra
Sayın Erden,
sistematik
konuğumuz beni duyuyor mu arkadaşlar? Sanırım bağlantısında bir daha bağlayalım. Çünkü çok sağlıklı bir yayın olmuyor. Biz bu arada tekrarlayalım. Srebrenica katliamının üzerinden 26 yıl geçti. Ancak Hollanda hükümetinden bir karar çıktı efendim. Srebrenica'da bulunan Koruma Birliği'ne, Hollandalı Birliği'ye bir ödül verdi. 5000 euro veriyor Hollanda Birliği'nde bulunan asker başına. Peki bu ödülleri niye veriyor? Bunu konuşuyoruz. Bir taraftan da bakıyoruz Hollanda'da Temsilciler Meclisi Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımı ile ilgili bir karar alıyor. Hollanda neden bunu yapıyor? Burada bir ikiyüzlülük, Avrupa'da yükselen bir Müslüman Türk düşmanlığı olduğunu da biliyoruz. Bu alınan kararlar tabii ki bizler için önemli. Bir tarafta Srebrenica'da yaşananlar, bu katliamın izleri silinmiyor. Hala hafızalarımızda sıcak. Bunu konuşuyoruz. Tepki var. Çok da haklı bir tepki var. Bu kararı neden alıyor? Önemli. Hollanda'da bir seçim de var yakın bir zamanda bugün.
Yine Hollanda'dan Aydınlık Gazetesi temsilcimizle konuştuk. Kendisi de özellikle sözde Ermeni soykırımı davasının bunun yeniden gündeme getirilmesindeki önemin yakın bir tarihte Hollanda'da bir seçim olduğunu, her seçim döneminde de ısıtılıp ısıtılıp gündeme getirildiğini söylemişti. Şimdi bu karar Srebrenica katliamındaki Hollanda'dan gelen birlik. Burada görev alan 800 asker vardı. Her birine 5000 euro ödül verdi Hollanda hükümeti. Sayın Erdem, buradan devam edelim mi? Az bir rakam değil, 800 asker değil mi? Yanlış söylemiyorum. Her birine 5000 euro.
850 askere 5000 euro yaklaşık olarak bütün askerlere verilmiş durumda.
Peki neden veriyor Sayın Erdem?
Kendileri Hollanda hükümeti ayrıyeten
Sayın Erdem, beni duyabiliyor musunuz acaba? Neden veriyor bu ödülü?
duyabiliyor.
Buyurun.
Bu askerlere vermiş olduğu ödül Boşnak soykırımını Hollanda askerinin görmezden gelip orada büyük bir soykırımı uğramasına izin verdiği için 5'er bin euro bu askerleri kendi hükümeti ödüllendiriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış en büyük katliama göz yuman ve orayı terk eden bile bile o kadar en az 8300 öleceğini bile bile orayı terk eden korkak askerlere 5'er bin euro ödül veriliyor. Hollanda hükümetini ve konsolosluğunu kınadık ve basın açıklamamızı yaptık. Onlar ne yazık ki olmayan Ermeni soykırımını varmış gibi meclislerinden geçirirken kendilerinin de göz yumduğu ve ortak oldukları Srebrenica Boşnak soykırımına kendileri kendi askerlerine ödül veriyor.
Ya.
Yani Avrupa'nın emperyalistlerin her zaman yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca oynadıkları oyunlardan birini oynuyorlar ve insanlığın gözünün içine baka baka.
İkiyüzlülük.
Evet.
İkiyüzlülük devam ediyor. Evet, Ermeni soykırımı ile ilgili de bir sabah da bir bağlantı yapmıştık. Sayın Erdem, siz de belirttiniz. İkiyüzlülüğü görüyoruz. Peki şunu sorayım. Srebrenica anneleri de aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuştu Hollanda aleyhine 2020 yılında. Bununla ilgili bir karar var mı? Bu davayla ilgili bir süreç nasıl gidiyor? Bir bilginiz var mı?
Şu anda o mahkemeler içerisinde çoğu Ratko Mladiç dahil o zamanki cumhurbaşkanları ve askerlere aldırmış olduğumuz Lahey Uluslararası Mahkemelerinde cezaları aldırdık ve aldırmaya da devam ediyoruz. Alt grup yukarıdan başlayarak alt gruplardan doğru. Yalnız stratejik olarak şu anda da onlar bir taarruz yapıp Bosna'daki üçlü Dayton Anlaşması denen dünyanın en kötü anlaşmasından kaynaklı uluslararası Bosna hükümeti, uluslararası mahkemelerde tam olarak hakkımızı arayamıyoruz. Ama bunun mücadelesini Srebrenica anneleriyle beraber verip %90 oranında bu soykırıma uğratılmış insanlarımızın haklarını koruyoruz. Ve bunları da yapmış olan, bu soykırımı yapmış olan hem Sırp hem de Hollanda askerleri için bütün yaptırımlarımız var. Ama Hollanda ile alakalı tam anlamıyla istediğimiz kararları alamadık.
Evet. Bir de bir diğer konuda yeni anayasa çalışmaları, bununla ilgili tartışmalar var. Sizin de bu anayasa tartışmaları ile ilgili bir açıklamanız var. Onu da almak isteriz sizden. Ne söylersiniz?
Biz İstanbul'daki bütün Balkan Rumeli sivil toplum kuruluşları olarak Rumeli Siyaset Grubu altında bir platform gerçekleştirdik. Bütün siyasi partilerden katılımcılarımız, eski milletvekillerimiz, eski bakanlarımız, dernek başkanlarımız, vakıf başkanlarımız, bütün siyasi partilerden ortak bir basın açıklaması yaptık. O basın açıklamamız biraz uzun olduğu için buradan hepsini okuyamayacağım ama sonuç itibariyle Balkan Rumeli camiasının Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri ve anayasamızın ilk 4 maddesi kesinlikle değiştirilemeyeceğini ve bu değiştirilmesi teklif bile edilemeyecek kanunları herhangi bir yaptırım olduğunda kanımızın son damlasına kadar Cumhuriyet'in temel anayasamızın 4 maddesini koruyacağımızın buradan sözünü verdik bütün kamuoyuna.
Peki.
Balkan Rumeli Dernekleri.
Peki son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben tekrar Srebrenica ile alakalı sadece söylemek istediğim Hasan Novic'in Son Sığınak kitabını arkadaşlar, yetkililer, bizi izleyenler okursa orada hayatın gerçekleri ve gerçek barbarlığı orada kendileri görebilecektir. Ve Srebrenica ile alakalı Hollanda askerlerine ve bu soykırıma uğrayan insanların neler çektiğini buradan görecektir. Ulusal TV'ye de bu yayını bize verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman efendim çok teşekkür ediyoruz. Katkılarınız için çok sağ olun. Anadolu Yakası Bosna Sancak Derneği Başkanı Sayın Erdoğan Erden bizlerle birlikte oldu efendim.